Yok abi açmıyor. İyice bunalım yaptı herif. Şekil değiştirdi adam ya.
Ya şimdi bu konjonktürde normal tabii.
Ya konjonktürle ne alakası var abi şimdi ha? Bak kardeşim bizim şu an onun kardoları olarak yanında olmamız lazım. Yani onu hayata döndürmemiz lazım.
Dönecek ya, dönmesi lazım yani, başka yolu yok. Twitter'a da düşmüş zaten renk kayıp diye. Ya başına bir şey geldiyse? Ay oturup ağlayacağım şimdi ya.
Yok ben saf saf dinliyorum. Gerçekten oturdum burada saf saf dinliyorum. Şş, ufaklık. Canım benim. Bak abin diyorum sana. Bunalımda diyorum. Alo.
Üf, abime bir şey olmaz. O bir nevi kütük yani. Ama renk öyle mi ya? Ya minnoşum öyle mi ya? O narin bir çiçek. Zaten gele gezegenlerde aleyhine çalışıyor. Ya haksız mıyım Yiğit? Allah aşkına söylesene.
Haksızsın tabii.
Ya sen neden hep bana...
Ne oldu?
Şş, ufaklık nereye kız?
Ya abicim verir misin bana ya?
Veremem ya, hayır.
Ne yapıyor adam ya?
Ne yapmış? Bir şey mi alıyorsun el, elinden ya? Ne yap?
Ne o?
Allah'ım bütün anormaller beni buluyor ya.
Başım belaya girer, deli bu deli.
Ya al götür ya. Götür senin olsun.
Ne o?
Ya ben dedim size ya, dedim ben size ya. Ya kesin başına bir şey geldi. Rengin kostümü bu.
Sen ne yapıyorsun? Çöpten çıkan şey ne? Kan lekesi mi o?
Ne, ne, ne? Ya inanmıyorum ya, inanmıyorum ya.
Şş, nereye gidiyorsun kız?
Nereye Derin? Polise mi gidiyorsun? Ne Derin? Deli ediyor bu kız beni ya.
Abicim bağırma ya, dükkanda müşteri var, gel şuraya. Ayrıca sen niye deliriyorsun ya? He? Abisi bitti sen başladın ha. Sana ne?
Ya benimle ne alakası var? Derinle bir alakası yok.
Tam ben de onu soruyorum işte.
Tamam, ben bir şey yok.
Hesap rica edebilir miyim?
Hesap.
Aybike, dört numara hesap istiyor, bir bakın ya.
Fotoğraf çekilebilir miyim?
Aa, tabii tabii gelin ya. Gel sen de gel. Gül biraz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Görüşürüz.
Kaç haftadır ön hazırlıktayız. İş yattı diye paralarımızı alamayacak mıyız?
Yok artık. Vallahi öyle bir şey olursa var ya yüzerim o Zeki alayın derisine.
Hop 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 hop. Sen ne biçim konuşuyorsun kızım ya? Bir sakin ol ya. Sen bir kızsın kız. Bir kibar ol. Bir düzgün ol.
Size mi soracağım Pars Bey?
Allah'ım üç gram beyniyle bana akıl vermeye çalışıyor burada ya.
Ne dedin sen?
Hey, sana diyorum bıyıklı kız.
Oo.
Bana mı dedi onu?
E çıkmış ama gerçekten. Biraz, biraz çok değil.
Ya Neşe bırak ya. Ya şuna baksana bir. Bildiğin pala Remzi'ye dönmüş bu. Şş, vur biraz kenardan şunları, vur vur.
<laughs> Akıl fukara olunca fikir de ukala olurmuş değil mi?
<laughs> Ee, benim zekama laf mı etti ya?
Ee, pardon.
Ha?
Aa. Rengin kostümü değil mi o?
Evet, üstünde kan var bunun.
Ne kan mı bu ya? Rengin kanı mı?
Renk nerede?
Gerçekten nerede buldun bunu? Rengin mi bu?
Bir bilmiyorum ben buldum.
Bir dakika. Beni panik yapmayın, beni panik yapmayın. Dur. Ama bu çok klişe.
Polise falan mı gitsek?